Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan, bugün sizlerle birlikte yayındayız. Evet. Lan yayındayız da bu ne lan? Ne diyor oğlum? İlk yazan yok mu? İlk yazan yok mu? İlk yazsın. Biriniz ilk yazsın. İlk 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 ilk. Ilık yazsın. Tö Hoc Hocam benim Türkçem yok. Lan kimse mi yok? Aa, yayına birisi geldi. Anam. Lan kimse mi yok? Ha, gelmiş. İlk yazmış. Tamam, sabitledim. Arkadaşlar birazdan oyun oynayacağız. Bakın şimdi. Arkadaşlar birazdan oyun oynayacağız. Bakın şimdi. Ee, nasıl yapalım? Arkadaşlar şu an bir şey yapıyorum. Bakın ayarları tıkladım. Hmm. Hey, başka yazan yok mu? YouTube, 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 go to YouTube. Ana benim eski şeylerim de vardı, doğru. Switch ne? Kullan dedim. Hadi bir oyun oynayalım. Telefon mu yavaşladı, bana mı öyle geliyor? Selam. Speakerman. Oğlum bu cihaz donuyor mu, bana mı öyle geliyor? Şey. Töv. Numara az daha şey gözüküyordu lan. Ah. Chat ne yapıyorum lan? Chat no.
Hmm, telefonumuz donuyor. Arkadaşlar telefonum donuyor. Bir şey yapacağım. Sizce olacak mı? Ne yapıyorsun? Takla King. Takla King de gelmiş. Ee, buradan ne yazacağız? Animasyonu kaldır. Yeah. Animasyonlu duvar kağıdı ek... A, a, animasyonları kaldır. Hala da yavaş, şaka mı bu? Shift lock nasıl açtın? Ha, shift lock mu? Yıllar önce dedem bana meyve suyu almıştı. Ondan öyle ya. Bakın bunu ses efekti var mıymış ya? Lan bu ne oğlum, skip alert yaptım. Tövbe. Ben bunları nasıl otomatik yapacağım? Nasıl yapacağım? Chat. D S yüz seksen yedi ekmek mi? Okey. Ne diyor? Tamam, filtrelere baktık. Bunu da yaptık. Buradan zaten hiçbir şey yok. Şaka lan şaka. Lan cihaz ölüyor. Ne diyor oğlum? Cihaz ölüyor. Bakın şimdi gelin Subway Surf oynayalım sizlerle. Ben bu abone... He, oyun canlısı ya. Oyun canlısı da ben bir yayına bakıyorum. Ben güzel bir yayın şey buldum da. Subway Surf oynayacağız ama cihazım umarım donmaz. Çünkü şu an... Ne yapayım? Ben ne yapıyorum? Bir şey daha var. Çok garip. O ölüyor, şaka mı bu?
Bu ne oğlum? Cihaz ölüyor yayında falan. Arkadaşlar ben bunu diğer telefona aktaracağım ya. Bu yayın şeyini. Arkadaşlar yayını tekrar açıp geleceğim. Ya tak tak king sokacağım sana da ya. Ben gidip bir hemen şey açacağım, adını sen getir ya. Diğer telefona aktaracağım. Hadi görüşürüz. Diğer telefona aktarıp geleceğim. Yayın bitmedi hala da.